El Kudsel Arabi gazetesi 17.9.2022. İran vefatün bir ölüm, vefatü şabbetin bir genç kızın ölümü, i'tekaletha tutukladığı şurtatül ahlak, ahlak polisinin tutukladığı bir genç kızın ölümü. Gale dedi ehadü ekaribi şabbetin İraniyetin, İranlı bir genç kızın akrabalarından biri şöyle dedi. Emsil cum'ate. Cuma günü, dün cuma günü, dün bugün nedir? Pazar, dün cumartesi, ondan önce gün cuma günü. İnne garibetehu onun yakını olan bir kadın tüvfiyet vefat ettiğini ba'de isabetiha bi gaybubetin gaybube baygınlık geçirmesinden sonra baygınlık geçirmesinden sonra isabetiha bi gaybubetin vefat ettiğini söylemiş. İthra ardından ithra i'tikaliha tutuklanmasından sonra ala yedi şurtatil ahlak, ahlak polisi tarafından tutuklandıktan sonra geçirdiği baygınlık sonucu tutuklanmasının ardından diyelim, ardından ithra ardından geçirdiği baygınlık isabetiha bir gaybubetin baygınlık sonucu yakını olan bir kadının öldüğünü, vefat ettiğini söylemiş. O ölen kadının akrabalarından biri. Elleti tüneffisul kavaide sarimete el hassate birtida'il hicab. Bu ahlak polisi de başörtüsü takmak konusunda birtida'il hicab özel yani başörtüsü takmaya özel sert yani katı, sarime, katı kuralları uygulayan ahlak polisi. Fi hadisin bir olayda öyle bir olay ki eş'ale mevceten minel gadab öfke seline neden olan yani evet. Mevce dalga demek, minel gadab, mevce minel gadab öfke dalgası yani öfke seline tutuşturan diyor burada. Ateşini yakan demek eş'ale. Burada da ne diyelim biz burada? Öfke seline sebep olan diyelim. Fiha bir olayda. Nerede oldu bu öfke seli? Ala mevâki'it tevasul içtimai sosyal medya sitelerinde öfke patlaması da diyebiliriz. Evet. Öfke patlamasına yol açan bir olayda.
Ve zekerat söyledi yani vesailül i'lamir rasmiyeti resmi medya araçları diyelim. Medya araçları enne vizarete dahiliyeti İçişleri Bakanlığı ve Müdde'i Tahran, Tahran Savcısı Fetiha tahkikayni iki tane soruşturma açtıklarını söyledi. Fi kaziyeti Mehsa Emini, Mehsa Emini davasında, konusunda, meselesinde. Kadının ismi Mehsa Emini'ymiş. Binaen ala talebin miner reisi İbrahim Reisi, Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin talebine binaen, talebin doğrultusunda. Lakinne mevki'am imtidadin, fakat imtidat sitesi el ihbari, imtidat haber sitesi nekale an garibiha, o ölen kadının Mehsa Emini'nin yakınından nakletti. Kavlehu, onun bir dakika. Lakin mevka imtidat el ihbari nekale an garibiha, onun yakınından o yakınının sözünü nakletti. İnne garibetehu, yakını elleti tebluğu minel umri 22 neamen, 22 yaşında olan, 22 yaşına ulaşmış olan yakını tüvfiyet vefat etti. Ba'de nakliha, nakledilmesinden sonra ila müsteşfen fi i'qab ihticaziha fi merkezi şurtatil ahlak. Fi merkezin li şurtatil ahlak. Ahlak polisine ait bir merkezde ihticazı alıkonmasının ardından, i'kab ardından 22 yaşına ulaşan yakınının hastaneye naklinden sonra, hastaneye nakledilmesinden sonra bir ahlak polisi merkezinde alıkonulmasının ardından hastaneye nakledilmesinden sonra öldüğünü söylemiş. İnne garibetehu elleti tebluğu minel umri 22 amen tüvfiyet. Öldüğünü ba'de nakliha ila müsteşfen. Bir hastaneye nakledilmesinden sonra bir ahlak polisi merkezinde alıkonmasının ardından hastaneye nakledilmesinden sonra öldüğünü. Ve ekkedet televizyon resmi televizyon ifade etti. Vefateha fi şeriti enba'in ala şaşetihi dûne tetarruki ile tefasili.
Devlet televizyonu ifade etti o kadının öldüğünü bir fi şerit ebnain haber bülteninde ala şaşeti ekranında dünet tetarruku ile tefasil detaylara girmeksizin tetarraka ila değinmek yani. Ve fi şuhuril mazi geçen aylarda hasse teşvik etti. Nuşata, naşıtlar yani aktivistler teşvik etmiş hukuk alanındaki yani hukuk alanındaki aktivistler nisa kadınları teşvik etmişler geçen aylarda. Ala hal'il hicabi fil emakinel amme. Emakin amme genel yerler ne demek? Yani kamuya açık yerler diyelim. Evet. Kamuya açık yerlerde başörtüsünü çıkarmaya teşvik etmiş. Ala hasseden sonra ala geliyor. Fîmâ ya'ridhunne li hataril kabzi aleyhinne li muhalefetihinne kavaide zeyyil İslami fil vaktillezi teşünnu fihi sulutatu diniyetu hamleten eşedde ala ma tüsemmihi es-sülûkü gayril ahlaki. Evet. Demek ki bazı hukuk alanındaki aktivistler kadınları kamuya açık yerlerde başörtüsünü çıkarmaya teşvik ederken ne hakkında ediyorlar bunu, hangi konuda? Fîmâ arazı ya'rizu. Ya'riduhunne li hataril kabzi aleyhinne. Yani el kabzı ala demek yakalanmak, yani tutuklanmak. Li hataril kabzı aleyhinne, o kadınların yani İran'daki kadınların tutuklanma tehlikesi için bir araza sunmak yani göz önüne getirmek. Evet, yani tutuklanma tehlikelerini ön plana çıkarmak, öne çıkarmak yani için, öne çıkarma konusunda. Fîmâ ya'rizuhunne li hataril kabzi aleyhinne, o kadınları aleyhinne, o kadınların tutuklanması tehlikesine ait tehlikesi için onların o kadınları burada arraza yuarridu, ha arraza ya, tamam tariz, tamam. Araza değil, arraza tef'il babı, şimdi anladım. Evet, fîmâ yuarriduhunne li hataril kabzi aleyhinne, şimdi oldu. Yani onları, o kadınları tutuklanma tehlikesine maruz bırakacak şekilde. Evet. Arraza li demek maruz bıraktı demek.
Peki niçin tutuklanacaklar? Li muhalefetihinne kavaide zeyyil İslami, İslami giysi kurallarına muhalefetleri nedeniyle, karşı çıkmaları, ihlal etmeleri nedeniyle fil vaktillezi teşünnü. Hangi vakitte oluyor bu durum, bu olaylar? Fihi sulutatu diniye, din otoriteleri, din polisi falan işte sulutatu diniye hamleten eşit, daha sert bir hamle yapıyor yani yaptığı bir zamanda şenne hamleten demek yani hamle yaptı yani kampanya yaptı veyahut da ne diyelim polisin yaptığı iş mesela baskı yaptı, hamle, burada hamleye kampanya desek olmaz. Hamle diyeceğiz artık. Adım attığı da diyebiliriz. Yani İslami giysi kurallarına muhalefetleri, karşı çıkmaları sebebiyle tutuklanma, onları tutuklamaya maruz bırakacak şekilde diyor burası. Hangi vakitte din otoriteleri veyahut da din polislerinin alamat-ü semmihi es-sülû alamat-ü semmihi es-sülûki gayril ahlaki, ahlaksız gidişat. Yani sülük gidişat yani davranış, ahlaksız davranış olarak adlandırdıkları şeye karşı daha şiddetli bir baskı, hamle yaptıkları bir zamanda evet olmuş yani bunlar. Şenne hamleten, şenne yeşünnü teşünnü fihi sulutatu diniyetü. Ve nekalet televizyonu rasmiyyu ane şurtati kavleha. Devlet televizyonu polisin şu sözünü nakletmiş. İnne mehsa tearrazat li ezmetin kalbiyetin. Kadın yani o Mehsa isimli kadın kalp krizine maruz kaldı. Ba'de tiyadiha ilal merkezi tabi'a li şurtatil adabi. Adab şurtası yani ahlak polisine ait merkeze gade götürülmesinden sonra kalp krizine maruz kaldığını söylemiş polis. Devlet polisi. Min ecli ikna'iha ve irşadiha, yani o kadını ikna ve irşad için, ikna etmek ve ona yol göstermek için ahlak polisine ait merkeze götürülmesinden sonra kalp krizi geçirdiğini söylemiş polis. Polis böyle demiş. Ve ba'de da'vatin li tanzimi ihticacatin zıdda fardil hicab ezharat mekati'u musavviratun nüşirat ala mevâk'i tevâsul içtimai emsileten ala ma yebdu enneha icraatun şedidetül vat'ati.
İttehazetha şurtatul ahlak zıddan nisa illâi hala'nel hicabe. Ve ba'de deavatin li tanzim ihticacatin zıdda fardil hicab. Başörtüsünü zorla, fardil hicab zorla başörtüsü taktırılması diyelim. Ne karşı? Başörtüsü zorlamasına karşı. Protestoların düzenlenmesi çağrılarından sonra ba'de deavat, evet, protesto gösterileri düzenleme çağrılarından sonra azharat mekati'u musavvira nüşirat ala içtimai emsileten. Azharat ortaya koydu mekati'u musavvira görüntüler yani görüntü kesitleri, maktaları, kesitleri yayınlanan nüşirat yayınlanan ala mevaki tevasul içtimai sosyal medya sitelerinde yayınlanan bir takım görüntüler gösterdi. Neyi emsileten örnekler ala ma yebdü enneha icraatun şedidetül vat'ati. Çok sert işlemler, sert tedbirler. İttehazeta şurtatül ahlak, ahlak polisinin aldığı çok sert tedbirler olduğu görünen alama yebdü, olduğu görünen örnekler gösterdi. O videolar, sosyal medyada yayınlanan videolar ahlak polisinin çok daha sert böyle önlemler, tedbirler aldığını gösteren, tedbirler olduğunu gösteren örnekleri gösterdi. Tedbirler olduğu anlaşılan, ma yebdu, ala ma yebdu, görünen yani. Zıddan nisa illâhi hala'nel hicab. Başörtüsünü çıkaran kadınlara karşı. Ve dea davet etti, çağırdı. Es-siyasiyül islahi Mahmud Sadiki, reformist politikacı Mahmud Sadiki, Ez-zaimel a'la ala Ali Hamenei, Ez-zaimel a'la demek yani en tepedeki yönetici. Ha, rehber denilen şey. Ali Hamenei'yi davette bulunmuş ile tehaddüsü an kaziyeti Mehsa. Mehsa meselesi konusunda konuşmaya davet etmiş. Ve gâle Sıddıkî, Sıddıkî şöyle demiş. Ala Twitter'da. Maze yekulu zaimül a'la. Rehber ne diyor? Ellezî neddede an hakkı an hakken bişşurtatil emrikiyeti bisebebi vefati George Floyd. Ha, Amerikan polisinin öldürdüğü yani bir tane zenci vardı George Floyd diye. Onun vefatı sebebiyle Amerikan polisi hakkında eleştiri yapan rehber ne diyor demiş o reformist politikacı Ali Sıddıkî, Mahmud Sıddıkî. An muamelete şurtatil İraniyeti li Mehsa Emini.
İran polisinin Mehsa Emini'ye davranışı hakkında ne diyor demiş. Ve fi am 2020 kâle Hâmine'i inne maktele Floyd ba'de ihticazi eşşurtati lehu yekşifu tabiatel hakikiyete lil hukkamil emrikiyin demiş. Bu İran'daki rehber denilen adam 2020'de demiş ki bu adam Floyd'un ölümü polisin onu alıkoymasından sonra ihticaz yekşifu tabiatel hakikiyete lüh Amerikan yöneticilerinin, hukam yöneticilerinin gerçek doğa yapısını, gerçek yüzünü ortaya koyuyor demiş. Ve bi mucibi şeriat-ı İslamiyeti elleti tubbikat fi İran ba'de thevretin ame 1979 el İslamiyeti teltezimun nisa'u bi tagtiyeti şa'rihinne ve irtida'il melabisin tavile fadfada li ihfa'i mefatinihinne ve tetearrazu nisa'ul muhalifatu li ukubeti te'nibil aleni ev def'i garamat evil i'tikal. İslam şeriatı mucebince, gereğince bir mucibi şeriat. Elleti tubbikat uygulanan, İran'da uygulanan 1979 Sevrasından sonra, devriminden sonra, İslam devriminden sonra Sevrati Am Tis'atin ve Seb'in el İslamiye 1979 İslam devriminden sonra teltezimu bağlı kalıyor, bağlı kalıyor yani. Uyumak zorunda, uyuyor yani, uyuyor. Kadınlar saçlarını örtme zorunda. Vertida il melabis elbiseler giymek zorunda. Tavile uzun fatfada. Uzun fatfat. Fatfat geniş demek yani vasi. Le ihfai mefatinihinne. Gizlemek için meftenlerini, fetene yani cazibelerini. Ve tetearrazu nisa'ul muhalifatu li ukubeti te'nib. Karşı çıkan kadınlar te'nib ukubesine maruz kalıyor. Te'nib, ennebe yüennibu te'niben. Kınama cezası. Enebe, enebe. El aleni, aleni yani böyle diyelim sokakta, caddede aleni olarak polis kınıyor onu. Yani işte bunu yapma falan, bu yanlıştır, sen yanlıştasın, hatalısın, kötü yapıyorsun gibi. Ev def'i garamatin ya da ceza ödeme veyahut da tutuklanma ceza, cezalarına ne yapıyor? Maruz kalıyor. Ve ba'de mururi ukudin alel kıyam sevrati, devrimin meydana gelmesinden on yıllarca geçmesinden sonra mazalel hükâmü diniyyune, dini yöneticiler yuhavilune çabalıyorlar, tatbikat-ı şeriatı, şeriatı uygulamaya çabalıyorlar. Fil vaktillezi, öyle bir vakitte ki tertedi fihi nisa'un kesiratun min cemi'el amar vel halfiyat melabise dayyiga ve gasira ve egtiye ve ugtiye ra's mülevvene tekşifu kesire mineşşari. Devrimin kıyamından yani meydana gelmesinden üzerinden ukut on yıllar geçtikten sonra hala mazalel hükâmı dini yöneticiler yuhavilune tatbikat şeriatı, şeriat uygulamaya çalışıyorlar. Nasıl, hangi vakitte? Fil vaktillezi tertedi fihi nisaun kesiratun. Çoğu kadınların giydiği min cemi'il amar, tüm yaşlardan vel halfiyat. El halfiyat demek yani herhalde burada half arka demek. Yani burada ne demek istiyor? Hangi şeyde olursa olsun, yani hangi dini kesimden, hangi yani arka planında ne olursa olsun demek istiyor. Yani ister dindar olsun, ister tarikatçı olsun, ister başka şekilde olsun, dindar olmasın. Yani background dediğimiz arkasında yani öncesinde düşünce tarzı ne olursa olsun anlamında dar elbiseler, melabise dayyiga, ten ve kısa elbiseler ve eğtiye, ugtiye galiba ras mülevvene. Yani renkli kafa örtüsü, başörtüsü. Tek şiful kesira mineşşar, saçın çoğunu gösteren. Yok, tükşifu. Tükşifu evet, gösteren el kesira mineşşari, saçın çoğunu gösteren diyor.